Karşımızda iki düşman var. Bir nefsi emmare, diğeri şeytan iblis aleyhillâne. Bunlar binlerce kişiyi yoldan çıkarmış. Yani iblis milyonlarca kişinin ayağını kaydırmış. Çok tecrübeli. Senin nerede nasıl kayacağını çok iyi biliyor. Diğeri nefs emmare senin içinde, senden daha içinde, seni senden daha iyi biliyor. Zafiyetlerini biliyor. Sen bunlarla tek başına bu mücadele edemezsin. Ettiğini zannedersin, seni yerden yere çarparlar. Seni parmağında oynatırlar, kandırırlar. İşte dolayısıyla onlar her bir sıra karışır. Sen doğru yaptığını zannederek yanlış yaparsın. Bundan dolayı işte gerektir mürşidi ekmel ile bihab, bir mürşidi kamilin seni bu gaflet uykusundan uyandıracak, uykusuz yapacak, bu gaflet uykusundan uyandırmış hale getirecek. Evet, bir mürşit lazım sana. Seni ikaz edecek, uyandıracak, şuna dikkat et, şu çalışmaları yap, nefsin şu anda şu şekilde şöyle olsun diye sana evet nasihatlerde, tembihlerde bulunup elinden tutup, evet kör sağır, bu manevi yolların kör sağırıyız. Elimizden tutup bizi doğru bir şekilde Mevla'nın yoluna, bizim cennetine, cemalullah'a götürecek bir mürşit lazım. Mürşidi bulduktan sonra sözünü dinlememek, bu da olmaz. Dedikleri yerine getirilmesi lazım. Evet, bu gafletten çıkıp Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Bu gaflet, kimimiz gaflet olduğundan da haberimiz yok. Böyle tavşan uykusu derler ya, gözü açık uyuyoruz. Uyuduğumuzun da farkında olmayabiliyoruz. En aşağı böyle olalım. Uyuduğumuzun farkında olalım. Yanlış yaptığımız şeyler olabildiğini bilelim. Hatasız, kusursuz, eksiksiz olmayacağımızı bilelim. Nefsin cibilliyetinde mektubu ilerisinde devam ediyordu. Zamanımız kısıtlı olduğu için devam etmedik ama orada nefsin bir tabiatında bizzat şey üzere yaratıldığını, yani bu sevgili üzere yaratıldığını, tabiatında cibilliyetinde var olduğunu, dolayısıyla bunun tedavi edilmesi mutlaka şart olduğunu, bende hiç yok diyenin en büyük hasta olduğunu evet bilmemiz gerekiyor ve bir mürşit vesilesiyle de bu tedaviyi kendimize tatbik etmek gerekiyor.